En az yüzde on getiri fırsatıyla teknoloji devlerine yatırım yapın. Ana para korumalı otuz beşinci fonla Google, Microsoft, Facebook ve Amazon gibi önde gelen dört teknoloji şirketinin hisse senetlerinin performansına ortak olun. Yaklaşık on altı aylık vade sonunda en az yüzde on getiri elde edin. Yatırım vadesi sonunda teknoloji şirketinin hisse senetleri değer kazanırsa getiriniz daha da artsın. Hisse senetleri değer kaybetse bile getiriniz yüzde onun altına düşmesin. Fona altı on yedi Aralık tarihleri arasında Akbank Mobil ve internetten ya da Akbank şubelerinden yatırım yapabilirsiniz.